Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sizi kanalda gördüğüme sevindim. Bugün yeni bir videomuz var. İki gösterge kullanarak ticaret yapıyoruz. İlk gösterge alligator, ikincisi ise Avisom osilatörüdür. Yani bugün oldukça ilginç bir ticaret yapacağız. Ve kaydetmeye başlar başlamaz ilginç bir durum gördüm. Bu nedenle yükselişe, trendin devamına yönelik üç pozisyon açıyorum. Ve hemen şimdi açmaya karar vermemin nedenini videonun başında açıklayayım. Osilatörümüzdeki fiyat hacimlerine bakın. Osilatörde yeşil hacimlerin arttığını ve sıfır işaretini geçtiğini görüyoruz. Sıfır işaretini geçmemiz fiyat eğiliminin yukarı yönlü olacağı anlamına gelir. Ve uzun bir süre boyunca trend değişmeyebilir, yalnızca yukarıya doğru gidebilir. Ayrıca şimdi alligator göstergesinde üç hareketli ortalamanın kesişimine nasıl sahip olduğumuzu görebiliriz. Timsahta bir geçiş meydana geldiğinde bunların artış veya düşüşe dair çok emin sinyaller olduğunun herkes için bir sır olmadığını düşünüyorum. Bu durumda iki göstergemizden artış sinyali aldık ve hemen işlem başlattık. Elbette biraz daha düşük bir pozisyonda açabilirdik ama yine de açtığımız yerden açtık ve kelimenin tam anlamıyla ilk karımızı, iki yüz yetmiş altı dolar, bakiyemize alıyoruz. Harika sonuç arkadaşlar. Hemen iyi bir durum bulduk, çözdük ve bir sonraki döviz çiftine geçtik. İşte arkadaşlar, biz bu varlıkla çalışıyoruz. Şimdi timsah göstergesinde üç hareketli ortalamanın kesiştiğine ve yüksek ilişkilendiricide hacimlerde bir azalma olduğunu lütfen unutmayın. Hacimlerimiz kırmızı, dolayısıyla bu noktada bir dakikalık düşüş için güvenli bir şekilde üç pozisyon açıyoruz. Bakın, ilişkilendiricide hacimlerimiz giderek azalıyordu ve üstelik burada fiyat maksimumda bir geri dönüş yaşanıyor. Genel olarak beklenen hareket aşağı yönlü bir tersine dönüş. Biz de artık bu noktada sizlerle pozisyon açtık ve sonucunu bekliyoruz. Arkadaşlar, anlaşmalarımız sona erdi. Bir işlem getiri, iki işlem ise net artı oldu. Mükemmel sonuç. Bilançomuzda iki bin dört yüz yirmi altı dolar var. Ticarete devam ediyoruz ve bir sonraki varlığa geçiyoruz. İşte arkadaşlar, biz bu varlıkla çalışıyoruz. Buradaki pozisyonlarımız yükseltilecek. Şu anda osilatörde fiyat hacimleri sıfır işaretinin altında olsa da, hacimlerimiz bir öncekinden daha düşük.
Buna göre sıfır işaretlemek için basılır. Timsah göstergesinde ise hareketli ortalamaların daraldığını görüyoruz. Yani kesişmede bekleniyor. Bu nedenle şu anda cesurca yükseliş pozisyonu açtım. Ve genel olarak şunu söyleyebilirim. Burada aşağı yönlü bir hareketin ardından, her yeni bir düşük seviyeye ulaştığımızda geri dönüşler yaşarız. Burada da durum bir istisna değil. Yeni bir düşük seviyeye ulaştıktan sonra bir tersine dönüş meydana geliyor. Bu nedenle bir anlaşma yaptık ve kar alacağız. Yani arkadaşlar, bir sonraki anlaşma sona erdi. Bilançomuzda iki bin yedi yüz iki dolar, bu varlıktan iki yüz yetmiş altı dolar net kar. Şaşırtıcı sonuç. Bir sonraki varlığa geçelim. İşte arkadaşlar, biz bu varlıkla çalışıyoruz. İngiliz sterlini, Amerikan doları. Burada sonbahar için pozisyonlarımız var. Kelimenin tam anlamıyla şu anda osilatördeki sıfır işaretini geçtik. Ve ayrıca timsah göstergemizde üç hareketli ortalamanın kesişimi var. Buna göre burada sonbahara özel pozisyonlarımız var, açtık ve sonucu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki anlaşmamız sona erdi. Ayrıca iki yüz yetmiş altı dolar net kar. Bakiyemizde toplam iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz dolar var. Bugün mükemmel bir ticaret yaşadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu nedenle arkadaşlar ücretsiz Telegram kanalıma abone olmayı unutmayın. Link sabitlenmiş yorumdadır. Burada her gün alım satım sinyalleri yayınlanıyor ve herkese eğitim veriliyor. Genel olarak izlediğiniz için hepinize